Herkese iyi günler arkadaşlar. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Sizler için yepyeni bir video hazırladım. Umarım beğenip izlersiniz. Dizi partneri Kerem Bürsin ile yeni bir aşk yelkeni açan güzel oyuncu Hande Erçel bayram paylaşımı ile kendine hayran bıraktı. Ünlü oyuncu Hande Erçel Ramazan bayramını ilk gününü ablası Gamze Erçel ve yeğeni Mavi ile geçirdi. Hande Erçel ablası ve yeğeni Aylin Mavi ile çekilen bayram pozunu Instagram'da paylaştı. Mini eteği ile çok şık bulunan Hande Erçel'den rol çalan ise minik Mavi oldu. İşte Hande Erçel'in yeğeni Mavi ve ablası Gamze Erçel ile bayram paylaşımları arkadaşlar. Benden bu kadar. Umarım videolarımı beğenip sona kadar izliyorsunuzdur. Kanalıma abone olmayı, videolarıma göz atmayı unutmayın. Unutmayın ki anında en yeni videoları, anında en yeni bilgileri sizlere ulaşsın arkadaşlar. Hoşça kalın.